Merhaba sevgili izleyiciler, C mülakatları serimizin bir başka videosuyla daha birlikteyiz. Yine ön işlemci programı ile ilgili, ön işlemci komutları ile ilgili bir mülakat sorumuz var. Hemen bakıyoruz sorumuza. Diyor ki bu kodda bir sentaks hatası var mı? Bir tanımsız davranış var mı? Derleyiciye bağlı bir durum var mı? Yoksa bu program derlenip çalıştırıldığında standart output'a ne yazar? Evet, ön işlemci programa iyi hakim olmak gerekiyor. Bazen programcılar ön işlemci programın kurallarını iyi öğrenmedikleri için zor duruma düşebiliyorlar. İşte bu tür sorular programcının ön işlemci preprocessor programına hakimiyetini sorgulamak için soruluyor mülakatlarda adaylara. Daha böyle birkaç tane soru daha paylaşacağım ön işlemci programı ile ilgili. Eğer cevabınız arkadaşlar 100 ise cevabınız doğru. Max makrosu gerçekten 100'e yeni açılacak, 100'e expand edilecek. Peki neden? Burada koşullu derleme komutu, conditional compiling komutu if'i görüyorsunuz. Koşul doğruysa ön işlemci program if, else komutları arasına girecek. Yanlışsa else, end if arasına girecek. Peki bu koşul preprocessor expression doğru olarak yorumlanacak mı? Cevap evet. Ama neden? Size makrosu tanımlı değil. İşte burada ilginç bir kural devreye giriyor. Eğer makro tanımlı değilse, yani böyle bir makro tanımlanmamışsa ama onun değeri kullanılıyor ise değeri sıfır olarak alınıyor. Yani aslında ön işlemci programı size'ın değerini sıfır alacak. Sıfır da eksi birden büyük olduğu için if'in doğru kısmına girecek. Böylece max makrosu 100 değerine tanımlanmış olacak. Bir başka soruda tekrar birlikte olmak üzere herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın sevgili izleyiciler.